On numara. <laughs> Evet, geldik. Aleykümselam. Hoş bulduk. Ne haber?
Merhabalar. İyidir senden.
İyi. Hadi gidelim.
İyi gelin geçelim yavaştan.
Aynen. Sanmasın. Selam vermek ister misin?
Kamera da güzel ha, merhabalar.
İsmin neydi?
Muhammed.
Muhammed. Memnun oldum. Hadi gidelim.
Ben de Arda, çok teşekkür ederim.
Yağmur yağıyor.
Bakın.
Sen bayağı bir Türkçen iyi yani. Nereden gidiyoruz?
Şöyle on bir senedir Türkiye'deyiz.
on bir senedir.
Aynen. Daha önce sekiz dokuz yaşıma kadar Rusya'daydım.
Vay be.
Ee, sonradan geldim Türkiye, öyle Türkçemizi daha rahat öğrendik.
Güzel.
İstanbul Türkçesiyle.
Çok iyi öğrenmişsin valla. Rus öğrenci ev ziyareti.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Merhaba. Hoş geldiniz abi. Hoş bulduk.
Güzel.
Arda.
Girişte kal. Efendim abi.
Bunlar erkek.
Ha, yanlış yere geldiniz. Yanlış yer.
Bana bana, <laughs> bana Ruslara gidiyoruz deyince ve sonra
Büyü üstteydi. <laughs> Ha, kafa kafa farklı yere gitti. Rus kızlar çok basit. Kazanılmıyor.
Adamın eli havada kaldı.
heyecandan, şoktan.
Harbi. Oo, yemeğimiz var.
Hocam yemeğimiz hazır. Neredeyse öyle hemen yiyelim.
Süper.
<laughs> Ellerinizi yıkamak istersiniz şöyle.
Aynen. Şu montumu ben
Çok iyi olur.
Ha,
çıkartsam olur.
Aha.
henüz öğrenci evi askılı bu ama gelecek bir.
Sıkıntı yok. Ben ben memur olduğum halde <laughs> askılı.
<laughs> İyi biz, iyiyiz bizdeyiz.
İyiyiz biz de.
İyi, süper ya.
Sen durmuyorsun hiç.
Durmuyorum, geziyorum.
Ne?
Çekecektik.
Dur ben çekeyim kendime.
Rusya'ya ne zaman gidiyoruz ya? Gitmeyelim mi birlikte?
Hocam Gürcistan'dan sonra
Rusya mı dediniz?
Rusya, Rusya.
Oraya ben de geleceğim.
Gel.
Al ben şöyle bir fotoğraf çekip Sait abiye yollarım.
Çek çek. Ne diyelim?
Testo Taylan sessizliği.
Trabzon'dan selam Erzurum'a
Sait, Sait abiyi tanımıyordum. Tanımadığım bir insanın tanımadığım arkadaşlara tavsiye etmesi.
tavsiye, referans.
Bak Sait, Sait abi bana mesaj atmış. Sait abiyi tanımıyordum.
Burada en alakasız kişi benim ama.
Ee,
<laughs>
Ne alaka?
tanımadığım Rus arkadaşlarımın evine geldim.
Hiç kimse yok yok şöyle.
Onlar Müslüman ve yoldan tanıştığım abi.
Aynen.
Hepimize Allah denk getirdi yani.
<laughs> Kadro.
Başka açıklaması yok.
Bak, bana öneren kişiyi tanımıyorum. Bana önerdiği kişileri tanımıyorum ve onlar Rus çıkıyor, e, Müslüman çıkıyorlar, Müslüman olmuşlar zamanında ve yolda tanıştığım, beni evinde misafir eden abi.